YouTube kanalıma önceki videolarda olduğu gibi yine yatırım yapmaya devam ediyorum. Yine bir ışık incelemesi yapacağız. Bu ışık Çin'den gelmişti. Benim işlerimi daha da kolaylaştıracak ve ambiyans ışığı olarak kullanabileceğimi hedeflediğim için bu ışığı sipariş vermiştim. Geleli bayağı uzun zaman oldu. Ben biraz bunu deneyimledim ve size doğru bilgileri aktarabilmek için deneyimlerimi de aktaracağım. Şöyle bir poşette geliyordu. Gümrükten geçti. Uzaktan gelmesine rağmen herhangi bir koruma kartonuna falan koymamışlar. Bu kırılabilirlik açısından iyi olmamış ama ürün sapasağlam elime ulaştı. Ben dediğim gibi zaten 2 aydan beri falan kullanıyorum. Yani her türlü özelliğine hakimim. Şöyle küçük bir kutusu vardı. ULANZI VL49 RGB, yani istediğimiz her rengi yapabiliyoruz. Daha sonra şöyle hemen kutusunu açtığımızda içinden şöyle bizim çocukluğumuzda kutuların içinde oluyordu yine. Ben bunu tuz zannediyordum. Meğer tuz değilmiş. Bu işte içinde nem falan olmasın diye nemi hapsetmek için bir madde. Hemen bunu koyalım ve daha sonra kutudan devam edelim. Şöyle bir koruma naylonu çıkıyor. İnce bir koruma naylonu ve daha sonra ışığın kendisi karşımıza çıkıyor. Bunu birazdan devam edeceğiz. Şimdi içinden başka bir de Type-C'den Type-A'ya şöyle bir kablo çıkıyor. Kısa bir kablo. Ama buna ihtiyaç bile duymayacağız belki de. Type-C olduğu için üründe telefonlarımızda genelde artık Type-C ile şarj olduğu için bu kabloya ihtiyaç bile duymayacağız belki de. Daha sonra ardından şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu kullanma kılavuzunu aslında pek kullanmayacağız yani. Çünkü kurcalayarak da bunları öğrenebiliriz. Bunları geri kutuya koyalım ve şu küçük tatlı ışığı ve aynı zamanda güçlü olan ışığın incelemesini yapalım. Şöyle şunları kenara koyduktan sonra ışığın ilk başta fiziksel incelemesine bakalım. Fiziksel incelemesini yaptığımızda ön tarafta cam veyahut da plastik, böyle ikisinin karışımı gibi bir madde var. Ve biraz ışığı yumuşatmak için aslında böyle bir maddesi var. Kenarları şu şekilde plastik ve şurada tırnakları var. Bu tırnaklar başka mesela kameraların üstüne koyduğumuzda bu tırnaklardan birbirine geçmesini sağlıyor. Aynı zamanda bu ışıktan mesela 3-4 tane daha var diyelim. Birbirine ekleyip çok daha kuvvetli bir ışık haline getirebiliyoruz. Alt tarafında da tripodlara bağlanmak için şöyle vidalı bir aparatı var. Buradan tripodların üstüne de bağlayabiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Devam etmemiz gerekirse arka tarafında şöyle mıknatıs işareti var. Bu mıknatıs işareti aynı zamanda demire falan yapışabiliyor. Buraya mıknatıs koymuşlar. Bu sayede mesela demir bir yüzeye koyduğumuzda direkt karşımıza da ışık verebilir. Bu da güzel olmuş. Bunu düşünmeleri de güzel olmuş. Devam etmemiz gerekirse arkasında daha fazla detay var. Burada bir Type-C yuvası var. Daha sonra şöyle bir ok tuşu var. Başka bir ok tuşu var. Daha sonra mod tuşu olması lazım. Yani modlar arası geçiş yapmak için. Daha sonra da şurada açma kapama tuşu var. Açma kapama tuşu basmalı değil yani. Açma kapama tuşu şöyle sürüklediğimizde aktif hale geliyor. Bunu şöyle kapatalım. Hatta açalım. Işığın gücüne ve nasıl ışıklar veriyor bunlara bakalım. Şöyle yaptığımızda mavi bir ışık veriyor. Şu an yüzümde parlıyor olabilir. Mavi bir ışık gerçekten kuvvetli bir ışık ve şu an derecesi %100'de. Şuradaki tuşuna basılı tuttuğumuzda yapamadım. Sadece bir kere bastığımızda ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz ve böyle gitgide düşüyor, yani yüzden aşağı doğru düşüyor. Şu an sıfıra yaklaşmış olması lazım. Şu an hatta ışığı yok denecek kadar az, %2'deymiş zaten gücü. Hemen geri %100'e geri getirelim. Şöyle kısa zamanda geri geliyor.
Daha gelmemiş. Şöyle %100'e getirdikten sonra bu mod tuşuna basılı tuttuğumuzda mesela bir kere bastık yan tarafa geçiyor. Bir kez bu sefer basılı tutarsak diğer modlara, işte ambulans, ondan sonra polis efektinin falan olduğu modlara geçecek. Onlara gerek kalmadan önce şöyle bunu 360 parçaya bölmüşler. 360 derece bölmüşler. Bu 360 derecenin her biri bir rengi belirtiyor. Yani insan gözü belki de ayırt edemiyor bunu. Ana renkleri ayırt edebiliyor ama hemen şöyle bir ışığın rengini de değiştirelim. Mesela basılı tuttukça mora doğru yavaş yavaş gidiyor. Ondan sonra mordan sonra pembe, kırmızı oluyor. Şu anda birinci derecede, yani 4 derecedeymiş. Birazcık daha basarsam bu renk yavaş yavaş sarıya, yeşile doğru dönüşecek. Daha sonra tekrar maviye doğru dönüşüyor. Bu şekilde olması güzel olmuş. Hemen şu tuşuna basılı tuttuğumuzda mesela değişik efektler var demiştim. Bu TV çalışıyormuş gibi bir efekt. Değiştirdiğimizde parti efektiymiş. Tekrar değiştirdiğimizde birçok efekti var ama ne demek olduğunu bilmiyorum. Böyle yanıp sönen bir efekti var. Daha sonra red flash var. Mesela birisine sinyal göndermek istediğimizde bunu kullanabiliriz. Gayet de kuvvetli bir ışık oluyor. Yani çakar gibi düşünebiliriz bunu. Green flash varmış. Aynısının grisi. Sonra blue flash var. Araba efekti galiba bu. Bu ambulans efekti olması lazım. Daha sonra bu da itfaiye efekti olması lazım. Bu şekilde itfaiye efektleri falan var. Bir kez daha bastığımızda, bu mod tuşuna basılı tuttuğumuzda ışığın sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Şu an sarı bir ışık var. Bu sarı ışık yani 2500 Kelvin'de bunu 9000'e kadar yükseltebiliyoruz ve bu gerçekten güzel bir özellik. Şöyle yaptığımızda yavaş yavaş ışık en beyaza doğru hareket edecek. 9000'e gelmesi lazım. Şu an 7500'lerde, 7600'lerde. Bunu böyle bastıkça 9000'e gelmiştir diye düşünüyorum. Şu an ışık derecesi %29'da, yani kuvvetli bir ışık olduğunu söyleyebilirim. Hemen şu ışığı bir arttıralım bakalım ne kadar kuvvetli bir ışık verecek. Şöyle yaptığımda bayağı kuvvetli bir ışık verdiğini görebilirsiniz. Hatta arkamdaki ışık da çok kuvvetli. Arkamdaki ışığı bile biraz tolere ediyor yani. Şimdi ben bunu normalde hem yakın çekim ürünleri çekmek için, mesela şuraya bir ürün koyduğumda bunu böyle çekmek için almıştım. Hem de tatlı bir ambiyans ışığı olsun diye bunu almıştım. Şimdi bunu ambiyans ışığı olarak şöyle yan tarafıma koyayım ve bakalım ambiyans ışığı olarak nasıl bir görüntü oluyor. Hep beraber göreceğiz. Karşıma ambiyans ışığını koydum. Şu an kırmızıda. Yüzüme biraz tatlı şekilde kırmızılık vurması lazım. Çok yakında değil, uzakta da değil. Yani yaklaşık bir 2 metre mesafeden bu ışığı bana verebiliyor. Şimdi arka taraftaki ışığımızı kapatalım ve sırayla bakalım ambiyans ışığının gücünü görelim. Arka taraftaki ışığı kapatacağım. Ondan sonra ön taraftaki şu kameranın yanındaki ışığı kapatacağım. Belki de perdeyi de kapatırım. Bu şekilde nasıl bir ışık oluşturacak, nasıl bir kuvvetli ışık oluşturuyor bunu hep beraber göreceğiz. Arka plandaki ışığı kapattım ve şu an nasıl bir renk oldu merak ediyorum.
Önümde beyaz bir ışık var. Bu da kuvvetli bir ışık. Kırmızı çok fazla belli oluyor mu belli olmuyor mu bilmiyorum. Hemen şu önümdeki beyaz ışığı da kapatıp geliyorum. Beyaz ışığı da kapatıp geldim. Beyaz ışığı kapattıktan sonra yüzüme böyle bir kırmızılık geliyor olması lazım. Işığın gücünü bu şekilde görebiliriz. Ben normalde dediğim gibi bu ışığı yakın çekimlerde renk katması için, yakın çekimlerde ışık kaynağı olması için aldım. Ama aynı zamanda bir ambiyans efekti olarak da kullanılabilir. Hemen ben şimdi bu ışığı yanıma alıp geleyim ve pilinden bahsedeyim. Işığı yanıma alıp geldim ve pilinden bahsetmeyi unutmuştum. Hemen pilinden bahsetmem gerekirse 2000 mAh bir pili var. 2000 mAh pilini yaklaşık 2 saat 3 saat arası bir sürede dolduruyor. Tam süre tutamadım maalesef. Ve yaklaşık 50 dakikada full parlaklıkta ışıklarını kullanabiliyoruz. Bu şekilde tatlı küçük bir ışıktı. Bunu güzel işlerde böyle arka planlarda falan ya da ambiyans ışıkları olarak kullanabilmeyi hedefliyorum. Her videomda kaliteyi birazcık daha arttırmaya çalışıyorum. Özellikle ekipmanlar olarak. İnşallah daha da kaliteyi arttıracağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.